Elçiler de Osmanlı tokatıyla tanıştı. Tabii burada kastedilen devletler. Emperyalist dünyanın ve Siyonistlerin siyasi, askeri ve ekonomik tehditlerine boyun eğmeyen egemenlik haklarından ve milli çıkarlarından taviz vermeyen Türkiye, 10 büyükelçinin Kavala bildirisine de papuç bırakmadı. Haçlı elçilerinin sınır dışı edilmelerine ramak kala Türkiye'nin iç işlerine karışmayın sözü vermesini değerlendiren stratejistler, küstah elçiler yedikleri Osmanlı tokadı sonrası hallerini, hudutlarını öğrendi dedi. Yeni Akit gazetesi böyle görmüş. Peki Yeni Asya nasıl görmüş? Manşetinden ziyade direkt bu konuyla alakalı olduğu için hemen şuraya değineyim. Geri adım atan kim? 10 büyükelçiyle alakalı istenmeyen kişi krizini büyük bir trafik kazası olarak niteleyen gazete AKP diyor. AKP'nin ilk Dışişleri Bakanı Yaşar Yakış'a göre bu kazada büyük kusur Cumhurbaşkanı Erdoğan'da. Yakış aslında geri adım atan Türkiye, kriz çözüldü ama kalıntıları ortada kalacak. Erdoğan'ın diplomasiyi bilmediğini bir kez daha gördük şeklinde konuştu. Hemen altta bir başlık daha var. U dönüşü yapan aslında Erdoğan diyor Yeni Asya. Yandaş medya elçilerin ikinci açıklamasını geri adım olarak sunarken dünya basınında geri adımı atan tarafın Erdoğan olduğu görüşü hakim. Herhalde dünya basını Türkiye'yi övecek hali yok. Amerikan gazetesi New York Times, Türkiye Cumhurbaşkanı 10 batılı diplomatı sınır dışı etmekten geri adım attı başlığını kullandı. Fransız haber ajansı AFP ne demiş? Gazeteye göre Erdoğan batılı diplomatları sınır dışı etme tehdidinden U dönüşü yaptı başlığıyla verdi. Yani bunun da New York Times'tan pek bir farkı yok ama <laughs> sadece Türkçesi. <laughs> Ne dersiniz?
Hayret etmemek elde değil tabii. Yani sonuçta başka gazeteler de var. Rus basınları da, Rus basını da.
Ali İhsan Bey, çok özür dileyeceğim. Çünkü geçen de sordular, unuttum söylemeyi. Tabii programın daimi sunucusu Ali İhsan Bey ile birlikte yürüten Murat Alan, malumunuz kış yaklaştı. Hepimiz hasta olabiliyoruz. Biraz rahatsız. İnşallah pazartesi itibarıyla tekrar sizlerle birlikte olacak. Böylece merakınızı da gidermiş oldum. Buyurun.
Evet. Kendisine geçmiş olsun diyorum Murat Alan için de tabii. Şimdi Rus basınından örnek verelim. Erdoğan bütün batılı devletleri dize getirdi diye veriyor. Yani hepsi diyemem tabii.
Hı hı.
Yani nasıl Yeni Asya bir New York Times'ı verdiyse ben de bir tane, iki tane gazete ismi veririm.
Yine İngiliz gazeteleri içerisinde bir tanesi benzer şekilde başlık atıyor. Bütün Avrupa ülkelerini, Amerika'yı hatta dize getirdiğini Tayyip Erdoğan'ın belirtiyorlar. Ben burada ama Avrupa basınına, İngiliz basınına, bilmem Amerikan basınına, Rus basınına bakma ihtiyacı olmadığı kanaatindeyim. Biz gerçekleri görüyoruz, gözümüz var. Cenab-ı Hak göz vermiş, akıl vermiş. Büyükelçiler bir açıklama yaptılar. Dediler ki Osman Kavala'yı serbest bırakın. Tayyip Erdoğan dedi ki haddiniz değil böyle açıklama yapmak. Bunların hepsini sepet havası yapın. Dışişleri Bakanı'na talimat verdim. Şimdi içimizdeki küçük elçiler hemen kafayı kaldırdılar. Ahmet Davutoğlu'ndan başlayın Kemal Kılıçdaroğlu'na kadar. Elçiler haklı. <clears throat> Türkiye'de hukuk yok. Meral Akşener çıktı. Ismarlama davalar açılmaz. Adamlar haklı, Batılılar haklı, Amerika haklı dedi. Bu çerçevede Tayyip Erdoğan dedi ki talimatı verdim Dışişleri Bakanı'na. Biz bunları Türkiye'de barındırma lüksünü taşımıyoruz. Kabul edemem ben bunları. Hepsini sınır dışı edin. Talimatı verdim, dosyayı hazırlıyorlar dedi. Cumartesiydi. Pazar günü, pazartesi günü büyükelçiler eğer gerçekten Tayyip Erdoğan yanlış yapıyorsa, Yaşar Yakış'ın dediği gibi Tayyip Erdoğan diplomasiyi bilmiyor, devlet yönetmeyi bilmiyor. Ahmet Davutoğlu'nun söylediği gibi sokak ağzıyla konuştu ise büyükelçilerin yapacağı şey şuydu. Zırto, biz diyeceğimizi dedik, tahliye edin dedik, atabiliyorsanız bizi sınır dışı edin.
Yani aynı sertlikte cevap verebilirlerdi.
Ya aynı sertlikle cevap verirdiler veyahut da aynı sertlikle cevap vermiş gibi görüntü oluşturarak cevap vermiyoruz.
Madem öyle.
Cevap verecek bir konu yok derlerdi. Sessiz kalırlardı. İlk açıklamalarında ısrar ettikleri anlamına gelirdi. Karşı taraftan biz beklerdik. Tayyip Erdoğan'dan beklerdik. Bakalım gerçekten sınır dışı edebiliyor mu, edemiyor mu? İzlerdik. Ama kimden geldi karşı atak veyahut da savunma? Büyükelçilerden. Büyükelçiler suskun bile kalsalar gene ilk açıklamalarının arkasında durdukları ortaya çıkardı. Suskun kalamadılar. Dediler ki biz Viyana Sözleşmesi'ne sadığız. Viyana Sözleşmesi'nin 41. maddesindeki büyükelçiler bulundukları ülkenin iç hukukuna saygılıdırlar şeklindeki maddeye biz uyuyoruz. Bu uymayı da taahhüt ediyoruz. Bundan sonra da buna devam edeceğiz, uyacağız.
Hemen araya gireceğim. Bu noktada evet, hakikaten yurtsever, vatansever olup şu uyarıda bulunanlar da var. Onların biraz daha doğrusu iyi niyetli olduğunu düşünüyorum. Dikkat etmekte fayda var diyorlar. İngilizce metinle Türkçe metin arasında fark var. İngilizce metinde biz zaten Viyana Sözleşmesi'ne dikkat çektik. Mealen söylüyorum. Bir şey yapmadık ki, ne var bunda diyorlar ama Türkçe metinde biraz daha geri adım gibi duruyorlar ve burada bir tuzak olduğuna dikkat çekiyorlar. Şöyle diyorlar, aşama aşama Erdoğan'ın üzerine gelerek bir şekilde yıpratacaklar. Hani bu kayıkçı kavgasını bırakıp bunların ne yapmaya çalıştığını çözmekte fayda var diyenler var.
Eyvallah, o tür eleştiriler veya uyarılar için başım üstüne. Bu uyarılar yapılsın. Ben de yapayım. Diyeyim ki bu çakallar geri adım atıyor olsalar bile 3 adım ileriye gitmek için bir adım geriye gelirler.
Bir fırsat kolluyorlar.
Bunlar fırsat kolu. Bunlar tuş olmaya yakın bir pozisyon oluştuğunu anladılar. Şimdi o tuş olmaktan kurtulup sonra seni tuş etmek için atağa geçecekler diye bunu söyleriz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Bunlar hidayete erdi falan diyen yok. Amerikan Büyükelçisi hidayete erdi. Veyahut da Amerikan Büyükelçisi yenisi onaylanmış Senato tarafından da Biden'ın. Ya bak son o bildiriyi organize ettiği için Büyükelçiyi aldılar, başkasını yenisini gönderiyorlar falan diyen de yok. Böyle bir şey demiyoruz. Biz böyle uçuk iddialar peşinde değiliz. Amerika bildiğiniz terörist Amerika. Suriye'de PYD'ye bedava, bedava bakın bedava. Biz Azerbaycan'a İHA'yı, SİHA'yı parasıyla veriyoruz. O parasıyla verilen SİHA'lar için CHP'li milletvekili Ünal Çeviköz diyor ki silah satıyoruz Azerbaycan'a. Bunu uluslararası mahkemede bizi yargılar duruma düşürebilir diye açıklama yapıyor. Ama o Amerika terör örgütüne hem de bir devlete de değil. Devletlere zaten veriyor. Devletlere zaten parasıyla silah satıyor. Amerika'sı da Almanya'sı da. Hatta Almanya sattığı silahı, parasını aldığı silahı veya tankı şuraya, şuraya, şuraya karşı kullanamazsın. Açıkça söyleyelim. PKK'ya karşı kullanamazsın diye sattığı, parasını aldığı tankın nerede kullanılacağına dair talimat vermeye kalkıyor Türkiye'ye. Eski Türkiye'de tabii. Bugün versin de görelim bakalım boylarının ölçüsünü. Dolayısıyla bu tür uyarılara ben kulak verilmesi gerektiği kanaatindeyim.
Hı hı.
Bu çakal düzenin bitmemesi için o çakalların, o haydutların her türlü fırsatı kollayacakları kanaatindeyim. Ama ben şu anki tabloya baktığım zaman nasıl ki Zeytin Dalı'ndan başlayın, diğer Barış Pınarı hareketleriyle, harekatlarıyla, operasyonlarıyla nasıl ki Amerika'ya biz kararlıyız burada 30 kilometre derinlikte PKK, PYD istemiyoruz dedik. Amerika 15 gün müsaade dedi. 16. gün Rusya'yı devreye soktu. Hiç Rusya'nın adı geçmiyordu. Birdenbire tamam dedi. Biz 15 günümüzü doldurduk dedik. Bir baktık ertesi günü Rusya çıkarttı kafayı. Ya gelin de bir görüşelim. Sonra siz girin 30 kilometre derinliğe dedi.